Hepinize selamlar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün LoL Arena modunda Ryze oynuyoruz. İlk eklenti acayip kötülük çıktı. Ne yapıyor la bunlar?
Bu dünyanın kıymetini bil. Mıhla. Heh. Hmm.
Lan devirdim, tamam.
Dünyama hoş geldin.
Güzel.
Bütün bunların biteceği günü hasretle bekliyorum.
Kaç kaç moruk kaç. Lan gel lan buraya.
Ringe dikkat edin. Kabul et.
Tamam. Bayılttık onu. Devir şunu. La oğlum senin kafana nasıl indi o?
Hatalarından ders çıkar. Hı?
Geliyorum lan. Kalk B C kalk. Kalk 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 kalk.
Kimseye güvenme. Hele güç peşinde koşanlara hiç.
Vur hoca. Vur vur vur. Çok güzel oğlum V P. Kaç A P çektim? altmış. O nedir be? Viral olsa bize iyi olacak ne var? Hep buz var. Parçalanmış kraliçe var. Ürün oyuncu olabilir.
Parşömenimin ihtivasını severim.
Swain'de bir kişiyiz zaten.
Lakin seni yok etmem gerekir.
İki kişiyiz. Aman şu ortada kalmış. Heyip çağır. <laughs> İsmin iyiymiş kardeş. Tamam, let's go. Bro niye yaptın bro?
Senin türün bile yaklaşan felaketten kurtulamayacak.
Oğlum. Ha beni bir bırak.
Hazırlan. Mühürle. Yüklen.
Lan görükmüyor. Lan vuramadım. Gözükmediği için vuramadım ya.
Parşömen. Yakın olun.
Çok komik ya. Tamam o gitti o gitti o gitti. Gel kanka beni kaldır. D C Başkan alo. Ha fake'li. Adam professional player arkadaşlar.
Şansım yine güldü. Kaç canım kaldı acaba?
Tamam T P'ye girdi bu.
Hı. Zapt et.
Ya skin nereye gitti? Allah benim köyü görmediniz arkadaşlar.
Rünle bile alamayacağım.
B C vur ağzına oğlum onun. Güzel güzel. Alan biraz kötüydü. N T diyelim. Kızıl armağan, uğursuz koruma. Zindelik broşu olur aslında ya. Aa, zindelik broşunu aldım. Ramus Wayne. Tamam.
Felaketin eşiğinden dönmekte üstüme yok.
Lan oğlum. Ya kardeş.
Hedef.
Bir dur be. Allah Allah.
Sonun kötü olacak.
Yürüyemiyorum ki.
Hı?
Tamam çok güzel oğlum.
Hı.
B C helal olsun lan. Vayne'i kesti adam. Çok iyi be oğlum. Helalsin lan.
Ömrünün her günü için şükretmeyi bil.
Hadi be.
Noxus bu boş savaşlara kafa yoracağına gelecek asıl savaşı düşünsün. Hazırlan.
Git ona cana. Ha?
Hı?
Ölme la B C. Hadi be sıçtık.
Asıl hizmet gücü zapt etmek.
Lan.
Mühürle.
Var mı?
Mücadele beni bekler.
D B öleceksin mi birader? Öldü. La vur şuna vur. Adamsın B C. <laughs> Çok iyi. Well played oğlum. Yetenek gücüne güç kat. Azami canın mananın yarısı kadar artar çıkar mı acaba? İliğini kurut. Bu da çok iyi de. Yetenek gücüne güç katı alalım. İliğini kurut da olabilir de. otuz A P versek her tur. Ama bu yüzde on beş veriyor. yüzde on beş daha word gibi geldi bana. Hadi bakalım.
Parşömenini okuyacaklarmış. Canlarına susamışlar herhalde.
Lan.
Bu dünyaya cani hiçlik varlıklarını çağıran sen misin? Sahiden de çok akıllıymışsın ha?
Oğlum ben niye stun'dan çıkamıyorum? altı saniye stun mı olur?
Yakın olup.
Kuklacın batsın senin ya. Hı. Yok abi. Bu işi bozdu ya. altı buçuk saniye stun ne? Neyse halledeceğiz. Asırlığımız açıldı hoca. Baş meleğimizi de aldık. Hadi bakayım B C.
Bulduğum her ürün ömrümüzü bir gün daha uzatıyor. Hedef.
Bakma la dur la dur la dur ölüyorsun la.
Heh. Hı? Şak.
Hu.
Bunu kestim.
Öyle bir ahmak daha.
T P'ye girdi ya.
Garip. Ürünler bizi çağırıyor.
Geldim.
Kaçamazsın.
Açılabilir miyim?
İşte. Geri.
Kardeşim. Geliyorum sana.
Rünlere dokunamazsın.
Bırak lan. Gel lan. Lulu yerinde duracaksın mı?
Sımsıkı.
Ha? Tertemiz B C. V P oğlum. Oğlum Lulu ne kaçıyor? <laughs> iki yüz seksen altı A P çekmişiz bu arada arkadaşlar. yedi yüz kırk dört A P'yiz şu an. Şimdi Rus sömürüsü, mutlak sömürüsü. Rus sömürüsü ne lan? Mutlak sömürü, sıvışma, hareket hızı. Hareket hızı da alabilirim de sıvışma alayım ya. Ayrıca garip bir güç var ya. Saçma bir güçlü arkadaşlar. Daha açılmadı.
Dehşet köşe başında bizi bekliyor.
Aha sıçtık, kafaya indirdi adam.
İşte. Orada kal.
B C gel bana kanka.
Hmm. Gel ve gör. Mühürle.
Vur vur vur.
Dal.
Baba bayıldı. E, kedi sen ne yapacaksın şimdi?
Yakala.
Aslanım. <laughs> Hasar. Böyle bir hasar yok arkadaşlar. Gerçekten yok.
Hı.
Bunlardan şey kasıyor mu abi?
Ne? Hakiki silah ilimdir.
Kasmıyor değil mi? Kasaydı iyiydi. Ee, Talon, Samira, Morde.
Katledilmek bak.
Bu niye on tane oldu bir anda, korkunç. Morde ya. Ya da tamam hadi Talon. Arkadaşlar bakın şimdi. Bak. iki saniye değil mi? beş saniye kala.
Belki kurtulursun.
Gelin bakayım. <laughs> Getirdim hepsini buraya. <laughs> Hayırlı işler. <laughs> Arkadaşlar rahatta kalın. Hallediyoruz. <laughs> Oha, mücevherle elden çıktı. Ver babacım. <laughs> Patladım ya. Adamları götürdük ya. Kolaydı. Arkadaşlar bu arada bin iki yüz altmış A P'yi şu an Rabadon Sus. Bir sonraki tur Rabadon alacağım. Ondan sonra da prizmatik artık. Ne çıkarsa deneyeceğiz. Volibear Aurora.
Ah, medeniyette bağımı koparalı çok oluyor.
N T.
Fırla.
İşte.
Ben vuruyorum. T P'ye bir girdim ya. Can çok az kaldı B C. Kaçtım kardeşim. Geliyorum.
Heh, sıcacık bir yemek, çıtırdayan bir ateş. Mücadele beni bekler.
Oğlum B C? Oha! Çok iyi lan. Ben bileydim kaçmazdım. Hocam Rabadon'umuzu aldık. bin dört yüz otuz iki A P'yiz şu an. Şunsuz. Zindelik broşunu açınca kaç olacak bakalım. Bu arada şuradan bir yıkım ayini alsam yirmi beş kritik de oradan gene kritiğimizi fulleriz. Yani bu bunu alırsam aslında şey olur. Ama buradan entropi falan da çıkabilir.
Ben ölürsem parşömen.
Bilmiyorum, bakacağız arkadaşlar. Allah! Tam döşüyorum. Döşüyoruz. Döş, vur B C. Aslanım benim, ne vurduk lan? Kaçmadık bile arkadaşlar. Bir saniye şey yüklenince kaç oluyor? bin sekiz, bin dokuz yüz. Oğlum oha!
Benim gördüklerimi onlar idrak dahi.
Hocam şu beş yüz gold'u alırsam şey yapabilirim. Prizmatik deneyelim ya. Hadi. Belki iyi bir şey çıkar. Kraliçenin tacı olabilir. Köstekleyici. Kraliçenin tacını alalım hocam.
Şimdi buz gibi su iyi giderdi.
Oba! A P'ye bak. bin altı yüz. Şey açılmadan. Açabilir miyiz şu an? Yetişir mi? Bu açılınca iki K'ya geçecek arkadaşlar. Daha iksir yok bu arada. Voli bir problem ya. Ha bu o değil. Diğeri tıklacılı olan.
Bazı suları bulandırmamak gerek.
Hadi B C.
Hazırlan.
Oğlum Voli öldü. Voli.
Tek başına kaldı.
Hadi. Ürünler bizi çağırıyor.
Lan. Tamam o öldü, o öldü. Voli kalktın ya, bir daha öleceksin kanka. Oğlum bu ne lan gerçekten? iki bin yüz altmış iki A P. Arkadaşlar on üç K manam var.
Canım kaldı acaba?
Hadi bakayım ne çıktı. Oo! Nasıl o kadar manan var hocam? Uçar böyle. Benim düz vuruşlara bak.
Öyle olsun.
Düz vuruşuma bak oğlum, bir K vuruyor.
Taşları gibi.
Arkadaşlar şu an hani Ryze bilmiyorum, bombozluk bir şey oldu ya. Bir tane de A P iksiri alacağım ya, dur. bin dokuz yüz açamadık da şeyi. Şu an iki buçuk K falan olacak arkadaşlar A P. Hadi bakayım.
Halütüf halalet. Ne farkı var ki?
Aslan yedim. Help me.
Tamam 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 vur vur. Kalkan gelecek. Hadi aslanım vur. iki bin beş yüz A P. Oğlum iki bin beş yüz otuz üç A P on beş K mana var arkadaşlar.
Rünleri
Ölme lan. Ölme lan B C. Kaldır beni. Tipi tipi tipi. Aslan parçası hadi. Ben hiç kaçmadığım için böyle oldu bu arada. Çok güçlüyüz diye hiç denemedim kaçmayı. Ah be kaç. Flash at, bir şey at. Yok mu flash? Ah be.
Bir dahaki sefere intikam alırsın.
Enti hoca. üç bin altı yüz gold var. Prizmatikten buna iyi bir şey çıkabilir mi? Gargoyle, Hexok, Rüzgarın İddeti. Tırt bunlar abi. Şöyle yapacağım. Bunu da sattım. Yıkım ayini aldım. yüzde yüz kritik yaptı.
İmparatorluğumuzun.
İksir alamadık ama ya. Ha biz bu tur dövüşmüyoruz.
şak.
Oğlum acaba prizmatik bir tane daha mı deneseydim?
Hesapçılar!
Ama şimdi prizmatik deneyeceğim de arkadaşlar. Prizmatikte de iblis veya ejder yürek çıkmadığı sürece pek bir faydası olmaz diğerlerinin. O yüzden denemeyeceğim. Bunu alacağım. Bu nasıl bir tepe oğlum? Dışarı atarlarsa alırlar Jax'ı da. Atamazlarsa Jax çok kötü vurur. Jax Poppy'yi dövdü herhalde. Ha, Poppy öldü. Warwick sen de öldün be kanka. Warwick sen kendin niye dışarı çıktın birader? Ben seni anlamadım. Yani prizmatik deneyebiliyorum. Deneyeyim mi lan bir son bir şansımı? dört bin gold. Denedim ulan. Yok çıkmadı. Attım geri. Şunu aldım arkadaşlar geri.
Gel vakit çek, vakit yok.
Çıkmadı. Vallahi iksir de alamadık şu an ama.
Mühürle.
Biraz e, tırt oldu. Neyse şans denemesi yaptık. Yapacak bir şey yok. Kritik full şu an. Skill vur B C vur vur. Kaç oluyor? Arkadaşlar iki bin üç yüz elli iki A P. Artı on dört K mana var. Şuna bak. Ulti sekiz saniye mi? Olayı kes.
Tek dünyanın yükünü taşıdığım günler dün gibi aklımda.
Vur vur. Ula ula ula. Oğlum. B C kaç, buraya kaç. Tamam öldü öldü.
İkiye bir kaldılar.
Kedi. Nereye gidiyorsun kedi?
Rün büyücüleri durdurak bilmez.
Yanlış yere uçtuk değil mi? Çektin mi B C? Adamsın lan sen.
Bu turu kazandı.
iki bin dört yüz A P kaç K mana vardı göremedim.
Takımı biçildi.
Hocam iksirleri vuruyorum. Artık iksir alalım. İksirlerimizi aldık.
Bir rastgele aldım. Bir rastgele aldım. Bir iksir daha aldım. Arkadaşlar iki bin beş yüz normal. Bak mücevherli eldiven de var ayrı niyetten, haberiniz olsun. Onu unutmayalım. Bir kaça çıkıyor bak, bakmak istiyorum. üç bin olur herhalde. Vur lan vur lan vur. Arkadaşlar üç bin elli A P. on yedi K mana. <laughs> üç bin elli A P on yedi K mana.
Dinlendiğiniz yeter. Hadi Volrak sizi bekler.
Bu ne oğlum?
Canınız için savaşın.
Şu baş melek bir kalkan veriyor bana.
Geçmişe saplanıp kalma. İlerle.
Kardeşim şöyle. Poppy sen bir öleceksin kanka. Poppy öldü. Warwick gel. Gel Warwick şimdi gel kardeşim.
Beyhude bir ölüm daha.
Bey, Warwick kendine iyi bak hoca. Arkadaşlar böyle bir çar yok. Arkadaşlar gerçekten böyle bir çar yok yani, gerçekten diyecek bir şey bulamıyorum. Bir hasar tablosuna bakalım. Bu arada yanımdaki Blitzcrank, eğer bu videoyu izliyorsan eline sağlık bro. Gayet güzel maç oldu. Arkadaşlar kılçıksız seksen sekiz buçuk K vurmuşuz. Jax bizden biraz fazla vurmuş. B C D kırk dokuz buçuk elli diyelim. Gayet güzel maç oldu. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu gibi daha fazla video için kanala abone olmayı, like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.